Yani tartışmanın bu biçimi almasında e, benim de bir parça katkım var. E, çünkü ben e, baştan itibaren e, aslında yazılarımda isim zikretmedim. Sadece nitelikler üzerinde durdum. Sadece bir televizyon programında e, nasıl yani bu niteliklere uygun birileri, e, birisi veya birileri var mı tarzında bir soruya muhatap olduğunda Abdullah Gül gibi dedim. Yani Millet İttifakı'nın ya, e, göstereceği aday eğer karşı taraftan da oy alması beklenecek bir isimse eğer kendileri Millet İttifakı'nı oluşturan partiler Abdullah Gül ismi üzerinde geçmişte nasıl uzlaşmışlarsa yine onun gibi bir isim bulup onun üzerinde uzlaşıp e, onu aday çıkartırlarsa herhangi birisini Abdullah Gül gibi birisini e, karşı taraftan da oy alabileceği için onun kazanma şansı olabilir dedim. Ama buna bir şey daha ekledim. Dedim ki aslında Cumhur İttifakı'nın da eğer Tayyip Erdoğan herhangi bir sebeple aday olamayacaksa onun da aray aray arayınca, arayınca belki ulaşabileceği isim yine Abdullah Gül gibi bir isim olmak zorunda. Yani hem kendi tabanından oy alabilecek hem de karşı taraftan böyle çatışmacı olmayan isim arayışı içerisine girmiş olan isimler varsa, seçmenler varsa onlar için de cazip gelebilecek olan kişi yine cumhur adayı Cumhur İttifakı'nın adayı olabilecek kişi için gibi de Abdullah gibi Abdullah Gül gibi birisi olmak zorunda demiştim. Bu o gibi kısmı pek görülmedi. Cumhur İttifakı'nın adayı Abdullah Gül olur mu diye tartışıldı. Millet İttifakı'nın adayı Abdullah Gül olur mu diye de tartışanlar oldu. Ama benim söylemeye çalıştığım şey şu. Abdullah Gül'ün şahsında temsil edilen nasıl nitelikler varsa aslında o nitelikler iki e, ittifakın da adayları için gerekli nitelikler. Yani iki tarafa da cazip gelebilecek yönleri var. Bir defa e, deneyimi olduğu için geçmişte e, devlet en önemli makamlarda bulunmuş en son yedi yıl cumhurbaşkanlığı yapmış bir insan parlamenter sistemin e, daha doğru olduğunu bu sistem tartışmaları yapıldığı dönemde de yaptığı çıkışlarla Kendisi ifade etmiş olan birisi ee, pek çok olayda e, bugünkü hükümetin e, programlarını e, politikalarını e, biraz e, eleştirilmesi yine bilinen bir isim ama biraz eleştirdiği için de oraya da sempatik gelebilecek bir isim. Dolayısıyla yani bulunacak olan isim onun gibi birisi olmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Ha bu Abdullah Gül olur mu? Ee, tabii Cumhur İttifakı için bu daha az düşünülebilecek bir şey ama Millet İttifakı için hala düşünülebilecek bir e, konu olarak da görüyorum doğrusu.